Herkese selamlar. Derbinin başlamasına saatler kaldı. Nefesler tutuldu. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe şampiyonluk yarışında keskin bir virajda. Ama bugün sadece 3 puan için mücadele edilmeyecek bu derbi aynı zamanda bir prestij meselesi. Biz de derbi öncesinde son yorumlarımızı yapıp kritik mücadele hakkında değerli yorumcularımızdan fikir alacağız. Yanımızda hem bir Fenerbahçeli hem de bir Galatasaraylı yorumcumuz Bozkurt Bey ile Yavuz Bey de bizimle birlikte. Hadi başlayalım. Hoş geldiniz. İlk başta sorum şu: sizce bu derbide psikolojik üstünlük kimde? Evet, ev takımı Galatasaray ama son zamanlarda Galatasaray'da çok eleştirili oynadı oyunla Okan Buruk'ta. Fenerbahçe'de aslında hücumda iyi başlangıçlar yapıyor. Sizce kimde psikolojik üstünlük?
Klasik olacak ama ev sahibi takım olması sebebiyle Galatasaray'da bir üstünlük, psikolojik bir üstünlük var. Ama son dönem maçlara bakıldığında ve şu anki futbol iklimine bakıldığında Fenerbahçe'nin daha bir üstün olduğunu söyleyebilirim Galatasaray'a göre.
Ya ben derbilerde genel olarak zaten Fenerbahçe'nin normal şartlarda üstün olduğunu düşünüyorum ama son birkaç senedir bu değişti. Yani özellikle Kadıköy'de Fenerbahçe'nin kaybetmesi biraz bunu sorgulatmaya başladı. Bir de Portekizli teknik direktörlerle Fenerbahçe'nin aslında derbilerde düşük bir performansı var. Buna rağmen yine de Galatasaray'ın aslında ne kadar sıralamada üstün olsa da oyun olarak Bozkurt Bey'in de söylediği gibi üstünlük sağlayamadığını, üstünlük kuramadığını düşününce Fenerbahçe'nin normal şartlarda bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Mourinho aslında son derbide derbiyi yeterince ciddiye almadığı için çok eleştirilmişti. Sadece burada bir maç diye demişti. Sence Mourinho peki bu süreçte düşüncesini değiştirmiş midir? Galatasaray'ı bu sefer rakip olarak gerçekten ciddiye aldı mı?
Düşüncesini değiştirmiştir ama bunu bize söylemez. Yani oturup şunu demez yani. Ben artık böyle düşünüyorum. Galatasaray derbileri çok önemli demeyecek. Ama geçen maça göre muhtemelen bir iki gün üç gün daha fazla çalışmıştır bu maç üzerine.
Hı hı.
Çünkü bir de artık iş ciddiye bindi. Şimdi ilk maçta şey diyordu. Önümüze daha 20 maç var. Önünde 20 maç varken ya da 25 maç varken ki düşüncenle bugün işte kalmış belli sayıda maç, bu düşüncen değişiyor tabii ki.
Hı hı. Şu anki.
O yüzden Mourinho'nun da bu maçı biraz daha ciddiye alacağını düşünüyorum açıkçası.
Siz Bozkurt Bey?
Şimdi ben şöyle düşünmekte fayda var. Bir Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir maçtan bahsediyoruz. Galatasaray'ın böyle bir mecburiyeti söz konusu değil.
Onu soracaktım.
Ve buna göre bir oyun oynayacak. Fakat Okan'ın son dönemki geçen seneden başlayan işte Prag maçı, Dinamo Kiev maçı, Young Boys maçı, Alkmaar maçı, son dönemki karnesine baktığınızda aslında kazanması gereken, mecbur olduğu. Çünkü ligde kazanmasını gerektiren bazı durumlar yoktu Galatasaray'ın. Ama kazanması gereken bütün önemli maçları, finalli olan maçların hepsini kaybetti.
Bir şekilde kaybetti. Ve kötü oyunlarla kaybetti. Şimdi Okan'ın üzerindeki baskı açıkçası tribün ve taraftar ve medya baskısı var burada. Çünkü Galatasaray şu anda iyi top oynamıyor. İyi top oynamanın verdiği bir de bir tabelaya yansıyan bir durum var. Bunu yaşayacaktır. Mourinho'nun ve dolayısıyla Fenerbahçe'nin üzerindeki baskı ise lige havlu atıp atmamakla alakalı. Eğer Fenerbahçe bu maçı eğer kaybettiği takdirde, yani Galatasaray kazandığı takdirde veya diyelim matematiği öyle çevirelim, büyük ihtimalle Fenerbahçe lige havlu atar diye düşünüyorum. Bu Fenerbahçe'nin üzerindeki baskı bu. Diğer taraftan Galatasaray'ın özellikle ben Okan'ın üzerinde büyük bir baskı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tip maçlardan sonra bir taraftarların hep ağzından düşürmediği, benim de zaman zaman bu kanaldan, kendi sosyal medyamdan da söylediğim bir şey var. Arkadaşlarımızla da oturduğumuz konu. Hep şöyle bir şablon, bir kalıp bir şey var. Bu maç Okan'a yazar, bu maç Okan'a yazar, bu maç Okan'a yazar. Hakikaten de hepsi Okan'a yazıldı. Fakat mesela Galatasaray'ın böyle bir özelliği var. Galatasaray bunlara mesela çabuk aksiyon alan, bir anda hezeyanlara kapılan ve bu hezeyanlar sonucunda karar veren, kadro değiştiren, teknik direktör değiştiren bir takım değil. Zaten Galatasaray'ın da aslında oturmuşluğu ve hakimiyeti aslında özellikle Fenerbahçe'ye göre böyle. Yani ne kadar tribün başka bir şey söylese de Galatasaray kendi yolunda bir şekilde gidiyor. Şimdi burada bu maçta ben Galatasaray'ın hemen belki oraya bir bağlayayım. Açıkçası bir iki nüansa dikkat edildi ki onları konuşuruz herhalde. Dikkat ettiği takdirde ben bu maçı Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Nedir onlar?
Şimdi burada mesela
Oyuncu değişiklikleri falan mı?
onlardan daha önce şimdi burada Galatasaray zaten bir defa maçı kazanmak için oynamayacak. Galatasaray rölantide, Galatasaray rakibini durdurmaya yönelik olacak. Zaten önümüzdeki bu kağıtta da şimdi baktığım kadro muhtemel 11'e baktığımda bu bana bunu söylüyor. Her ne kadar yedek kulübesinde de ayrıca geliriz Galatasaray'ın. O da enteresan yani. Hakikaten çok enteresan. Muslera, Frankowski, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Eren Elmalı, Torreira, Lemina, Sara, Şallayi, Barış Alper, Osimhen. Yani 4-2-3-1. Bu takım bana gösteriyor ki ilk başta Fenerbahçe'yi bir defa durdurmanın peşinde. Durdurduktan sonra pozisyon bulabilirse atmanın peşinde. Gol ve golleri bulma peşinde. Yani büyük ihtimal şöyle bir şey düşünmüş olabileceğini düşünüyorum. Ben olsam bunu düşünürüm. Çok kritik bir nokta benim açımdan. Dzeko'nun pivot bir santrafor olduğunu unutmaması gerekiyor. Ve indirdiği toplara, boşalttığı alanlara, bindireceği oyuncuları da hesap etmesi gerekiyor. Burada bir önlem planını bence buraya... Çünkü tipik bir santrafor değil. Gerçekten neredeyse orta sahaya yakın bir oyun anlayışı var.
Oyun kuran bir santrafor.
Bence buraya dikkat ettiği takdirde ben Fenerbahçe maçını panik olmadığı takdirde de hem Okan hem takım ben rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum.
Ama bunlar dikkat edilmezse hani tabiri caizse bir şey vardır ya, evet yani Fenerbahçe içinden geçebilir. Öyle bir skor, öyle bir hazin bir Galatasaray açısından hazin bir rakam görebiliriz orada.
Şey de olabilir.
Hadi inşallah.
Son zamanlarda kötü gidiyor Galatasaray. Yunus da yok.
Yani şu aslında o sorduğun soruda şöyle bir şey de var.
Büyük ihtimalle.
Yani benim cevabım şu. Fenerbahçe bu maçı kaybederse psikolojik olarak ne kaybeder? Belki bir şampiyonluğu kaybeder. Ama Galatasaray aslında gittikçe şunu kaybetmeye başlıyor. Sorgulanmaya başlıyor. Geçmiş başarıları sorgulanmaya başlıyor. Yani geçen sene nasıl şampiyon olduğu sorgulanmaya başlıyor. Ya da işte şu an 6 puan farkla nasıl önde olduğu sorgulanmaya başlıyor.
Bu
Yani şunu aslında şöyle diyebiliriz. Yani Fenerbahçe Avrupa'da ilerledikçe Galatasaray o basit kurasına rağmen şu an Avrupa'ya da yoluna devam edemediği için şu çok net bir şekilde konuşuluyor. Ya demek ki ortada yabancı hakem varsa ya da işte şu varsa bu varsa ortada Galatasaray yok aslında.
Evet. Şimdi bu derbinin en güzel yanlarından biri de orta hakemimiz yabancı olacak.
Ya evet orta hakem.
Şöyle de bir şey olur mu peki sence? Sözünü kestim, özür dilerim. Yabancı hakemle Fenerbahçe kazanırsa işte görün biz aslında bu maçı kazanabiliyoruz.
Tabii zaten olay bu.
Ve
Demek istediğim şey bu. Yani Fenerbahçe 10 yıl şampiyon olamadı. 11. yıl şampiyon olamaz. 12. yıl gelir olur. Ama ya burada aslında önemli olan, yani dikkat çekilmesi gereken şey Galatasaray'ın ne kaybedeceği. Ya bence psikolojik olarak orada bir şey kazanıp kaybetmekse mesela geleceği kaybetmektense geçmişi kaybetmek daha riskli.
çok endişe etme, geleceği kaybetmez orada da.
<laughs>
<laughs> Şu kesinlikle Yavuz'a katılıyorum. Bence Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçeli taraftarların da büyük bir motivasyonu aslında tam olarak bu. Odak noktası tam olarak bu. Yani aslında Galatasaray'ı veya şampiyonluktan daha ziyade yabancı bir hakemle yenmek, kendi evinde yenmek ve işte Galatasaray bakın hakemlerle burada demek. Ama Galatasaray cephesinden bakıldığında bakın biraz önce de daha önce de söyledim. Galatasaray öyle kolay kolay karar veren, kolay kolay bir şeye hezeyana kapılan bir takım ve futbol kulübü değil, spor kulübü değil. Hiçbir zaman olmadı. Taraftarı da öyle. Ya ben bir Galatasaraylıyım. Mesela bu coşkuyu anlıyorum. Fenerbahçeli dostlarımızın bu motivasyonunu. Ama bu beni ve diğer takımdaşlarımı çok alakadar ettiğini zannetmiyorum. Yani ortada bir iddianın olduğu varsayılıyor. Ama ben tekrardan bu maçın özelinde işte yapı vesaire bunlara hiç girmek niyetinde değilim. Yani hani Yavuz açtığı için şey diyorum. Bu maçın özelinde konuşmak gerekiyor.
Yapı olarak söylemedim ama şimdi mesela şey var ya hani geçen sene de hani şimdi <laughs> Fenerbahçe geldi.
Ya bence maçı konuşalım. Yani hakeme <laughs>
İşte Rams Park'ta Galatasaray'ı yendi. Hani şey konuşuldu ya işte gerçek şampiyon Fenerbahçe gibi.
Evet.
Hani Fenerbahçe, bu Fenerbahçe taraftarının bakış açısı.
Kim konuştu bunu? Ha işte.
Yani diyor ki ben burada gerçek şampiyon oldum.
Evet.
Ya aslında Galatasaray'da hezeyana kapılmıyor değil. Mesela Burak Elmas'ı bir ayda iki ayda yiyen de Galatasaray taraftarı. Ya da Okan Buruk işte iki maçta kötü gidince hemen Okan Buruk'u yemeye çalışan da Galatasaray taraftarı.
Ama ortada bir karar yok yani.
Ya yok yok.
Hani Okan'la alakalı alınan herhangi bir karar var mı? Mesela bak şunu söyleyeyim. Sen buna inanıyor musun? Okan mesela bu maçı 3-0 kaybetti Galatasaray kendi evinde.
Hı hı.
Ne olur? Okan
3-0 kaybederse gönderilir.
Gider.
gönderilir. Ben hiç sanmıyorum.
Yani şöyle olursa hani 1-0, 2-1 vesaire gibi skorlarla olursa
Evet, penaltıdan falan.
Ben işte bu Galatasaray gerçekten hani özümsememek veya başka bir şekilde.
bence çok sorun olmaz ama
Ben bunun olabileceğini, hatta keşke böyle bir iddia olsa da ben bir Galatasaray olarak bunu görüp yanıldığını, yani Galatasaray Fenerbahçe'nin 3-0 4-0'da hani kendi iddiamın doğruluğuna.
Siz neden inanmıyorsunuz?
ya şu olabilir.
Çünkü ilk dediğim gibi Galatasaray böyle bir kulüp değil. Yani her skora bağlı, skorlara bağlı bir şey aksiyon alan bir takım değil. Onun başka bir argümanları var. Daha uzun vadeli planlar yapan bir takım. Daha kulüp takım demeyelim. Bunun neticesinde de böyle hızlı, çok düşünmeden alelacele kararlar alan bir şey yapısı yok Galatasaray'ın.
Yani siz konuşurken ben Fenerbahçe'yi dinliyor gibi oldum. Ya çünkü Fenerbahçe başarısız aslında ve Fenerbahçe'de hiçbir şey değişmiyor.
Evet, <laughs> şaşırdım o zaman. Aynen.
Hani aslında Galatasaray'da her başarısızlıkta biri gitti. Yani şöyle bir geçmişe dönün.
Yok aslında şöyle bir şey var. Aslında başarılar da gitti. Yani Fatih Terim'den ama o bir değişim, o
Ha işte yani değişiyor sürekli bir şeyler. Fenerbahçe değişmiyor mesela.
<laughs> Ben de
bir değişim, o
Fenerbahçe'de
senin görüşün.
kişisel de değişimler. Yani hani işte Fatih Hoca'nın ayrılmak isteyişi, başka sebepler ama son 10 seneye baktığımızda böyle bir şey yok. Şimdi tekrar ben maça dönecek olursam ben şunu
Galatasaray sahada kalmak istiyor.
öyle da olacak zaten. Hayır, bu işi sahada tutmak da gerekiyor zaten de.
Peki bir gerginlik oluşturuyor mu Fenerbahçe'nin eve gelişi sizin için bu sefer?
Hayır, hiçbir gergin. Yani gerçekten bir bende oluşturmuyor. Oluşturan da mutlaka vardır.
Belki Avrupa Kupası'nda, şu an Avrupa Turnuvası'nda güzel galibiyetlerle Galatasaray dönmüş olsaydı şu an biraz daha keyifli ve özgüvenli bekliyor olacaktı. Ama üst üste istenilen sonuçlar gelmeyince sizce bu bir özgüven kırıklığı, bir korku?
Elbette.
Tam tersi de Fenerbahçe güzel hücumda ilerleyen bir futbol sergiledikçe aslında terazi dengeleri tam tersine döndü.
Ya ben herhangi bir Galatasaray'ın, aslında Fenerbahçe'nin de öyle, Fenerbahçe'nin de öyle. Bir Fenerbahçe'den korktuğunu veya Fenerbahçe'nin de Galatasaray'dan korktuğunu zannetmiyorum. Her maç aslında ayrı bir hava ve aksiyonda. Yani bugün Fenerbahçe 5. de olsaydı veya orta sırada da olsaydı Fenerbahçe her zaman Fenerbahçe, Galatasaray her zaman Galatasaray. Yani o maçların kıymeti aslında olduğu sıralama veya daha önceki maçların skorlarına veya motivasyonuna çok bağlı değil. Evet, Galatasaray son bir aya iki aya baktığımızda iyi top oynamıyor ama skor alıyor. Fenerbahçe'de bilakis hem aslında skor almaya başladı ve yavaş yavaş da bir oturmaya başladı.
İyi top oynama.
Bunu kabul etmek gerekiyor.
Sizce peki Okan Buruk, Mourinho karşılaştırması yaparsak taktiksel zeka olarak son bakılan oyunlarda kim daha üstün?
Yani savunma ve hücum olarak değerlendirdiğimizde ya da yeni bir taktikle sahada görebilir miyiz Fenerbahçe'yi?
Ya bence iki hocayı karşılaştıramayız tam olarak ama yani şöyle bir durum var.
Ya da Galatasaray.
Sadece son mesela 10 maçı baz alırsak son 10 maçta şu an Mourinho daha üstün görünüyor. Çünkü Mourinho'nun şöyle bir dezavantajı vardı. Çok fazla sakatlık var bir kere.
Evet.
Yani o kadar arka arkaya sakatlıklar yaşandı, cezalar vesaireler ama ona rağmen bir şekilde bu işin içinden çıkmayı başardı. İşte Yusuf'u koydu. Hücumda farklı oyunculardan verim almaya başladı. Levent Mercan'ı çıkardı koydu ortaya. Oğuz Aydın'dan verim almaya başladı. Yani burada aslında o satrancı daha iyi oynadı. Ama Galatasaray'da Okan Buruk bu sınavı tam olarak daha geçemedi. Şu an bence şöyle bir durum var hatta Galatasaray medyasında. Galatasaray medyasının ikna etmeye çalıştığı bir kadro var. Okan Buruk'un ikna etmeye çalıştığı bir kadro var. Yani bir taraf 4-2-3-1'i pompalamaya çalışıyor. Diğer taraf 3-4-1-2'de diretmeye çalışıyor. Yani aslında orada bir kaos ortamı da başlamış oldu. Yani Okan Buruk mesela şu an Lemina'ya uzak ama bütün kadrolarda, hatta sizdeki kadroda mesela Lemina var. Lemina'yı aslında burada şey oynatmak istiyor. Yani o Galatasaraylı insanlar, Galatasaraylı medya insanları, medya kişileri oynatmak istiyor. Ve Okan Buruk acaba kendi taktiğini mi uygulayacak yoksa o muhabirlerin ya da işte medyadaki yorumcuların taktiğini mi uygulayacak? Bence bu aslında onu gösterecek olan veri diye düşünüyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer Leminalı bir orta sahayla Galatasaray bizi yenerse ben Okan Buruk'un başarısı olduğunu düşünmüyorum.
Zaten Lemina zorunlu bir tercih. Burada Mertens'in artık 38 yaşında bu performansı orta sahanın hele bu kadar sert bir maçta kaldıramayacağı aşikar.
Zaten Fenerbahçe hızlı başlarsa, önde pres yaparak başlarsa ve kanatlara topu geçirmeyi başarırsa yani ilk dakikalarda gol bulabilir. Çünkü Galatasaray'ın son maçında işte AZ Alkmaar maçında ya Poku'yu gördük mesela.
Evet.
Hı hı.
Adam ya mahvetti kanatları, bekleri. Şimdi Fenerbahçe'de bunu yapabilecek şu an belki bir tek Oğuz Aydın görünüyor. Ama ona rağmen yani o bile iş yapar. Yani bir de Maximin oynasa belki ikinci yarıda iş daha da değişebilir.
Evet. Tabii daha da şeyi çıkarttım. Yani muhtemel tabii 11'e göre bir yedek kulübesine şöyle bir baktım.
Hı hı.
Ya şeyi hatırlıyor musunuz? Bu AZ Alkmaar, oradayım ben. Orada takıldım çünkü ilk maçta. Şeyi unutmuyorum. Bir yedek kulübesi gösterdiler Galatasaray'da. 3 tane futbolcunun görseli yok.
Hı hı.
Yani çocukların görselini bile bulamamışlar.
Evet.
Yani hani kim olduklarını şeyini.
Evet.
Şimdi mesela şu Galatasaray'ın yedeklerine şöyle bir bakıyorum. Metehan stoper, Kerem Demirbay, Yusuf Demir. Şimdi başlıyorum. İsa Halidi, 18 yaşında. Berat Luş 17 yaşında. Kadir Subaşı 17 yaşında. Hasan Turan 17 yaşında. Artı Mertens, artı Efe Akman. Şimdi ben Yavuz sana soruyorum. Burada şurada baktığında Galatasaray'ın girdikten sonra oyuna hangi skora etki edebilir? Veya kaç tane sayabilirsin?
Mertens haricinde yok gibi şu an.
Yok. Şimdi ben aynı şeyi burayı Fenerbahçe'nin şeyine bakarım.
Fener'in yedek kadrosuna bakalım. Neredeyse onlardan <laughs> bir tane daha 11 kurulur.
Şimdi tek tek soruyorum. Bana göre yani hani tabii ki Fenerbahçe analizi sen yapabilirsin ama İrfan Can her an skoru değiştirebilir mi?
Evet, evet, evet.
Bence Galatasaray maçında olabilir.
Değiştirebilir.
Saint-Maximin olur mu?
Olur.
Olur. Talisca oynar oynamaz bilmiyorum ama yedek oynayacaksa olur mu?
Olur.
Olur. Değil mi? Yani daha şu anda size Cenk Tosun olur mu?
3 tane şey olur.
Olabilir. 4 tane çok net oyuna girdiğinde bir Galatasaraylı olarak beni ürküten 4 adam var burada.
Son dakika.
Yani özellikle Talisca, Saint-Maximin bu ikisi. Ondan sonra da Cenk Tosun ve İrfan Can Şahin. Ya şurada şu listede ben Yavuz'u korkutabilen hiç kimsenin olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Mertens dahil buna. Bu arada Mertens de dahil.
Yani olası bir
Hı hı.
Yani Mertens çünkü oyun değiştiren değil de takımla birlikte oynayabilen bir adam. Ama belli olmuyor. Mesela Talisca tek başına bir maçı alabilir. Yani öyle değil mi?
Evet.
Yani mesela Mertens tek başına bir maçı alamaz. Hele artık 38 yaşındaki bir oyuncunun tek başına bir maçı alabilmesi zaten söz konusu değil. O yüzden Galatasaray bu çıkarttığı kadroyla Okan'ın bu maçı koparması gerekiyor. Öyle veya böyle koparması gerekiyor. Ya burada da bence kilit isim, belki herkes çok şaşıracak ama yani bence artık Barış'ın var veya yok maçı. En az Okan kadar eleştiriliyor. Yerden göğe kadar da haklılar eleştirenler. Ya oyna be kardeşim. Yani varsa bir şeyin oyna. Şu oldu. Barış zaten benim kendi kişisel kanaatim. Barış yetenekli bir oyuncu falan değildi. Hiçbir zaman da olmadı. Barış müthiş bir efor sarf edip olur olmadık şeyler yaptı.
koşan bir adam.
Ve kendince zirveye de çıktı. Barış ondan sonra kendini yıldız zannetti. Çalım atar oraya gider. Ama görüyoruz atamıyor, geçemiyor, yapamıyor. Yani Barış o değil bir defa. Barış eğer ki Okan Buruk'un sözünü dinler ve ona verilen görevi yani sol tarafta layıkıyla yaparsa ben Barış'tan bu maçta bir patlama bekliyorum açıkçası. Ama bu şey gibi sürpriz. Yani hakikaten sürpriz. Yani at yarışında öyle bir şey vardır ya. Yani hani Ganyan'a oynasan 14.50 ile gelir yani Barış.
Yani ya Barış hakikaten bence çok fazla farklı yere konuldu. Yani olduğundan çok çok yüksek yerlere konulduğu için şu an
Onu diyorum işte. Onu diyorum işte. Yani Barış'ı bakın ben size bir şey söyleyeceğim. Belki beni gömecekler, belki şey yapacaklar ama ya Barış'ı Trendyol Süper Ligi'nde herhangi bir takımda da görebilirdik biz.
evet.
Çünkü o beceride bir
Şu an Galatasaray çok bir şey katmıyor. Yani zaten milli takıma da bir şey katmadı çok fazla. Yani sadece Barış Alper birazcık aslında birilerinin herhalde şey oldu. Biraz menajer Şey oldu galiba Türkiye'ye.
Size bir soru soracağım Bozkurt.
O işte hani bu biraz daha şey bilgiye haiz bir şey söyledin. Ya onu bilemiyorum yani hani o kadarına giremem ama Barış hakkındaki yorumlarına katılıyorum yani ben.
Yani ama böyle şey yani 30 milyona satılacak, 40 milyona satılacak, işte 50 milyona satılmazsa ortalığı ayağa kaldırırız, burası cehenneme döner.
Tabii. Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii.
Ya böyle bir şey mümkün olmadı, ortaya çıktı.
Ne orta...
Ya Fenerbahçe kadrosunda benim aslında yani Fenerbahçe kadrosunda benim söylemek istediğim şöyle bir şey var.
Aslında hep ortadaydı da. Hep ortadaydı da Yavuz.
Fenerbahçe'de giren oyunculardan sonra çıkan oyuncular dengeyi koruyor. Ama farklı bir şey sunmuyor. Örnek veriyorum. Dzeko veya En-Nesyri çıktıktan sonra Cenk'in girmesi o takıma ekstra bir şey katmıyor.
Hı hı.
Sadece bir enerji artırımına gidiyor ama oyun formasyonunu değiştirmiyor, oyun şeklini hiçbir şekilde değiştirmiyor.
Bu daha iyi bir şey değil mi?
Bence bazen bu işin değişmesi gerekiyor.
O zaman son bir soru, skor tahmini alayım sizden. Ve goller kimden gelir?
Deplasman takımını ben şahsen.
Ben skor tahmini yapmayacağım.
Ya
<laughs> Bir
Skor
senin o bayağı meşhur
hadi. <laughs>
<laughs> tahmini yaptıkça
galiba.
Evet.
patlıyorum. O skor.
En azından gol olursa kimler tarafından alır?
O iyi dileklerini biz de alalım.
Zaten.
<laughs>
Evet.
Ya benim şu an aslında en başta konuştuğumuz şey vardı ya.
En-Nesyri bir kafa gelir mi yine?
Yabancı hakemle Galatasaray'ı deplasmanda yenmek.
Evet. Of, var ya gerçekten.
Şu an benim <laughs> amacım bu.
<laughs>
Eğer biz bunu başarırsak Fenerbahçe için bence her şey yolunda demektir.
Yenilirseniz iki kat ama hüsran, biliyorsun değil mi?
Ya yenilirsek dediğim gibi şampiyonluğu kaybetmiş olacağız.
Yabancı hakemle yenilmek bu sefer.
Bir şampiyonluk daha kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Yok yok, öbür
Onu artık.
Ama yabancı hakemle de yenilmiş olacaksınız ya, o
motivasyonu soruyor. Yaban.
Ama geçen sene yok, o zaman şey diyeceğiz.
hep savunduğunuz şey.
Geçen sene zaten yenmiştik.
<laughs> Ya bu işte bu tamamen bir Fenerbahçe bakış açısı.
<laughs> Geçen sene zaten yendik. Ya Rams Park'ta biz geçen sene 10 kişi kalmamıza rağmen yenmedik mi?
<laughs> Yendiniz ama.
E tamam, daha ne?
O zaman Bozkurt Bey sizden alayım skor tahmini.
İlk devredeki maçta ne yaptınız?
Ya ilk devredeki maç işte Mourinho'nun ülkeyi tanımadığı anlara denk geldi.
Evet. Maçı ciddiye almadı.
Ya ben işte umursamıyorum Galatasaray maçına dedi. Umursamak zorunda kaldı.
Evet.
It's a match dedi ve
Ben Galatasaray'ın, ya ben biraz net bir şey, hadi Yavuz söylemedi ama ben bu sefer kendimi yakarak bu sefer de ben yakayım kendimi.
evet. <laughs>
Ben Galatasaray'ın bu maçı 2-0 gibi bir çok da abartı olmayan bir skorla
Gol yemeden.
tamamlayacağını düşünüyorum. Çünkü ona göre önlem aldığını, alacağını, ona göre top oynayacağını Galatasaray'ın düşünüyorum. Okan'ın ona göre bir formasyon dizilimi bana onu gösteriyor. Orta sahada çok kalabalık bir dizilimle Osimhen'e ileride baskıyla belki Fenerbahçe'nin şeylerinde deparlı bir oyuncu çünkü Osimhen.
Hı hı.
Uzun toplarla ve vereceği açıklarla Fenerbahçe'nin dakikalar ilerledikçe ben 2-0 gibi bir skor açıkçası bu maçtan bekliyorum.
Bir tanesi Osimhen, diğeri
Aksi olursa yalnız, bunun da bir aksiliğini ben de şöyle belirteyim. Biraz önce dedim ya, onu biraz açayım. Açma değil de içinden geçer dediğim şey de bu. Galatasaray o kadar şey olmaz ama eğer o ayar kaçarsa gerçekten o zaman yani hani taraftarın çok sevdiği bir cümle var ya, skandal olur diye.
dağılabilir.
Hakikaten skandal olur ve Fenerbahçe yani 4'ü falan bulması, 5'i bulması içten bile olmayabilir. Bir Galatasaraylı olarak bunu söylemek çok acı ama olabilir. Ama ben Galatasaray'ın bu maçı 2-0 kazanacağını düşünüyorum.
Ben de kendimi yakacak son bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. <laughs> Sen yeter ki yakmak iste, söyle.
<laughs> Ya bence Skriniar ve Djiku ikilisi olursa Osimhen'in sahada hiçbir varlık gösteremeyeceğini düşünüyorum.
Osimhen. Hayır.
Osimhen bundan sonra hat-trick yaparsa artık bunu da her yerde yayınlarsınız.
Ha.
Shorts verirsiniz her yerde.
<laughs> Derbi öncesi son analizlerimizi, sohbetimizi gerçekleştirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.